Kastamonu Üniversitesi Türkiye Bilimler Akademisi tarafından yürütülen Akademi Üniversite Konferansları programı kapsamında bilimsel etkinliğe ev sahipliği yaptı. TÜBA'nın akademi üyeleriyle üniversite öğrencilerini bir araya getirerek bilimsel bilgi aktarımını desteklemeye amaçlayan program dizisinin 4. konferansı Merkez Kütüphane Cemil Meriç Salonu'nda yapıldı. Konferansa Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Çelik, Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi TÜBA Asil üyesi, TÜBA Çevre Biyoçeşitlilik İklim Değişikliği Çalışma Grubu Yürütücüsü Profesör Doktor Mehmet Aydın, akademik personel ve çok sayıda öğrenci katıldı. Konuşma yapan Profesör Doktor Aydın, su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi başlıkları sunumunda suyun yaşam için temel bir unsur olduğunu vurgulayarak sürdürülebilir su kullanımının 1980'li yıllarda uluslararası gündeme taşındığını ifade etti. Aydın, su tasarrufunun arttırılması, su kullanımının verimliliğinin yükseltilmesi, sınır ötesi havzalarda entegre su yönetimi, suya bağlı ekosisteminin korunması ve restore edilmesi gibi hedeflerin tüm ülkeler için önem taşıdığını söyledi. Su kaynaklarının evsel, endüstriyel ve tarımsal alanlarda yoğun biçimde kullanıldığını belirten Aydın, suyun kaynaktan uygun yöntemlerle alınması, kalitesinin yetersiz olduğu durumlarda mutlaka artırılması ve evlere dağıtılması gerektiğini vurguladı. 2030 yılına kadar su kaynaklarında %10'luk bir azalma beklendiğini de belirten Aydın, 2057'de 1 kilogram buğday üretimi için yaklaşık 1500 litre suya ihtiyaç duyacağını hatırlattı.